İlk yılımızda çok başarılı olduk, çok daha başarılı olacağız. Hep birlikte. Birlikte başarmaya devam edeceğiz. Bir kamu yöneticisi için en güzel, en onurlu görevlerden biri mutlak hesap vermektir. Keyifle hesap vereceğiz. Vatandaşımıza hesap vermekten asla imtina etmeyeceğiz. Önemli altyapı çalışmalarını da başlattık ve büyük bir kısmını başarıyla tamamladık. Ana arterlerde 38 farklı güzergahta atık su, yağmur suyu, dere ıslah çalışması başlattık. Büyük bir bölümünde tamamladık. Bunlar 25 yılın, 20 yılın ciddi sorunlu alanlarıydı. Bu bölümün dışında kalan bölümleri de sonbaharda tamamlamış olacağız. Toplamda 860 bin aileye sosyal yardım desteği verdik. 560 bin aileye gıda yardım kolisi destek paketi ulaştırdık. 40 bin aileye alışveriş kart desteği verdik. 75 bin aileye nakit, 185 bin aileye alışveriş kart desteği vermeye düzenli şekilde de devam ediyoruz. Askıda fatura uygulamamızla 180 bin ihtiyaç sahibi ailenin su ve doğalgaz faturasını hayırsever vatandaşlarımızın tarafından ödenmesine aracılık ettik. Suda indirimler yaptık. 115 bin çocuğumuza her ay süt dağıtıyoruz. Covid-19 süresince sokağa çıkma uygulamalarından yararlanarak 419 bin ton asfalt döktük. 223 bin metrekare yaya alanı inşa ettik. Bütünüyle baktığınızda 8 milyon metrekarelik alanı düzenli olarak İstanbul'da dezenfekte ettik.
16 milyon için çalışıyoruz.